Lan ne yapıyorsun lan? Lan kardeşim şerefsizler. Lan gel lan buraya. Şşş, dur dur nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gerizekalı nereye gidiyorsun bak. Selamünaleyküm kardeşim. Bugün ee, İnternet Cafe Simülatör'ün üçüncü bölümü büyük ihtimal ya da dördüncü bölümüyle birlikteyim kardeşim. En son harbiden ne olduğunu hatırlamıyorum şimdi. <laughs> Yalan söylemeyeyim. Yo hatırlıyor gibiyim galiba. En son bir tane daha şey yapmıştık ya galiba. Dur bakayım bir açayım internet kafeyi kardeşim. <laughs> Ha yok yapmamışız. Aç bakayım elektrikleri baba. Selamünaleyküm. İnternet kafeyi de aç. Geç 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 geç. Bas space'e. Kardeşim bu açıda dursun şimdi. Bugün büyük ihtimal bir ya da iki tane daha şey koyacağım. Neydi? Bir tane koyarım ama rahat bir tane koyarım. Kaç param var şu an? yüz otuz üç dolarım var. Ha en son şey olmuştu. Bak şimdi hatırladım kardeşim. Hani buradan salak gibi almıştım ya şeyleri. Klavye, fare, mare onları almıştım. Bunlar şimdi işte daha ucuza geliyor öbür markette. Geri zekalı gibi buraya şey yapmıştım ben anasını satayım. Marketten almıştım. Bak klavye fare tamam. Ne eksik kardeşim? Gidip bakayım ben hemen. Ne var kardeşim orada? Kuşun kuşun kuşun. Bak bak salağa bak baba baba. Baba baba baba. Ana. Anasını. Geri zekalı seni. Bak şimdi birader kasa eksik tamam mı? Sandalye eksik. altmış bir bunu al bu arada. Koy bunu kardeşim. Kaç kaç param var? yetmiş iki dolarım var. Kasa bu ka kasa kaç para? yüz on altı. Allah belanı. Monitör monitör. Ha bak monitör. Bir de masayı alırım ben. Ya aynen masayı oradan alırım. Kasayla monitör alacağım kardeşim şimdi. Okey. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Lan ne yapıyorsun lan kardeşim? <laughs> Salak lan bu. <laughs> Manyak ama. Ne yazıyor burada? Seni sevmek zulümse. <laughs> Yo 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 yo. Rusça kardeşim, ben Rusça bilmiyorum. İsparivetta temnesin çınım niyette. Değil mi? Bir anda konuşmaya başlıyorum Rusça. Şimdi bak birader, bunu da al buraya koy tamam mı? Ne kaldı şimdi? Kasa kaldı, masa. Bir, bir dakika. Kasa masa masakka kardeşim. <laughs> Anasını satayım. Gir W W W'ye. Dur kriptoya girme oğlum. Kripto kripto bozar bizi. Bir dakika dur bir dakika. Çık çık çık. Dur lan dur. Bekle kardeşim. Kripto bizlik değil oğlum. Erkek adam kripto yapmaz. Baba şimdi ee, ne yapacağız? Sandalye lazım. Yok masa lazım. Ne sandalye sana? Old computer table. üç yüz yirmi sekiz dolar ne, Allah belanızı vermesin kardeşim. Yuh be size. Ne eksik? Monitör zaten oradan alacağım. Kasayı da oradan alacağım. Okey tamam. Tamam baba bu kadar. Şimdi ee, para biriktiriyoruz. Dur oğlum internet kafeyi açmadım. Anasını satayım. Aç baba internet kafeyi de. Evet ablacığım, internet kafemiz açılmıştır. Hop dayı dayı. <laughs> Gel kardeşim buraya gel. Gel la gel gel. Buyur abi. Buraya geliyorsun galiba değil mi abi? Gel abicim gel gel gel. Allah belanı. <laughs> Kardeşim sen hırsızsın bak. Bak şş, bana bak bana yüzüme bak. Yüzüme bakarak konuş. Bir dakika bak yerinde dur be. Heh bak. Sen hırsızsın hırsız. Şş, gerizekalı hırsızsın sen pezevenk. Bu arada bu dükkanı da alacağım dediğim gibi. <laughs> Bu ne lan kardeşim? Suriyeli dükkan açmışlar karşıma. Tüküreceğim. Dilenci gene ne istiyor? Abicim ne istiyorsun gene? Merhaba arkadaşım. Elektriğin sürekli kesildiğini duydum. Aa bak. En sonki bölümde bunu konuşmuştum işte. Bu piçler <laughs> bu piçler rüşvet almak için elektriği kes kasten kaput. Vay pezevenkler. Bana iki yüz dolar verirsen o serserileri senin için rüşvet vereceğim ve elektriğin bir daha. Allah razı olsun kardeşim. Mesaj geldi bu arada. <laughs> O dayı ne yapıyorsun? <laughs> Evsiz ya, yazık ya. Geri zekalı. Onusunu satayım bu ne? Allah. Sen de mi internet? Yok bu yayıncı ya. Dans ediyor, dans ediyor. Oğlum bu o şerefsizin izlediği değil mi lan bu? Aynen. Vay şerefsiz. Demek ki bu yayını izliyor. En sevdiğim yayıncı o bu arada. <laughs> Ben hep izliyorum kardeşim o yayıncıyı. Geldim ya müşteri. Aa müşteri gelmiş lan. Dur dur oturayım hemen. Açıyorum abla açıyorum. Pardon abla kusura bakmayın. İstekler kabul et. Bu arada şunları yükselteceğim. Normalde değil kardeşim. Yükselt anasını satayım. Para az gelmesin. Vin Diesel. Şşş.
Kardeşim family mamily. Oğlum sen ayağın niye <laughs> birleşik lan kardeşim? Ne yapıyorsun oğlum? Spor. Ha, günlük spor, aynen öyle. <laughs> Spor aksatmayacaksın kardeşim. Baba bu arada sana iki yüz dolar vereceğim, haberin olsun. Sen terörist misin lan sen? Ee, çıkar lan maskeni. Ee, gerizek. Hop. Ha, ne oldu lan? Gel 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 gel. Ee. Oğlum bu adam Bruce Lee bu ihtimal kardeşim. Vuramaz ki. Ha, aynen aynen. Aynen. O sana vurdu kardeşim. Vin Diesel. Ha, ne oldu lan? Aa, internet cafe uzattı. Aa, ne oldu lan? <laughs> Anasını satayım, bayıldım lan. Allah belanı vermesin. Koş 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 koş. Ya Allah belanı ya. O para da gidecek kardeşim adam. Uf ya. Hemen hemen gitmem lazım. Oraya gideyim ben. <laughs> Dönerim size kardeşim hemen. Geldim kardeşim. Bir tane daha Trump gelmiş şimdi. <laughs> Şu, bir dakika şunu yükselteyim ilk önce, tamam mı? Trump'ın şeyini açayım kardeşim. Hoş geldin abi. Ne istiyorsun? Lan salak, duman çıkıyor lan kafandan. <laughs> Manyak mısın lan kardeşim? Şşş. Aa, dolandırıldım lan.
Va! Dolandırıldım la. Para gitti la.
Lan bozdun lan bilgisayarı, mavi ekran verdi gerizekalı. Neye bakıyorsun lan sen? Google'da geziyor şimdi. Olmaz, müşteriye olmaz kardeşim, bakmaz. Ne yapıyorsunuz lan siz? <laughs> Manyak mısın abla? Şşş. Pis, pis, pis. Baba arkadaşı geliyor. Saldır oğlum. Kavga kavga. Allah belanı. <laughs> Gerizekalı. Geri patlatacaksın değil mi gene? Abi sana bu arada vereceğim, haberin olsun. Aa eyvallah eyvallah Trump. on altı lira mı? Allah belanı vermesin senin. Dur dur bu sefer yapacağım kardeşim. Hiç, hiç sıkıntı etmeyin. Ulan adam bir saat açtırmış lan. Benim salaklığım. Oğlum biri ablacım bak parayı vermedin. üç dolarımı ver. Şşş. Of. Deli olacağım şimdi ya. üç, hadi üç dolar da benden olsun lan hadi. Hadi benden olsun hadi. Gerizekalı seni. Oho ablacım hoş geldin ya. Abla sen ne güzelsin ya. Evlenelim mi ne dersin? Eee ne yapıyorsun lan <laughs> kardeşim? Açıyorum abla, açıyorum, hemen açıyorum. Aç kardeşim şunu. Uuu iyi para gelecek ha şimdi. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz lan siz bende gerizekalılar? Deli olacağım ya. Biri kalkıyor biri gidiyor ya. Aa sınırsız açtırdı. Hadi lan biraz biraz arttır lan. Hadi lan. Oğlum para kazanmam lazım lan benim. Şş, elli dokuz dolarım var oğlum, biraz para lan. Para para para. <laughs> Para kazanacağım bir şey var mı acaba ya? Bir dakika, bir, bir yerden para kazanmam lazım benim abi. Gir buna. Ulan slot mu? Yok lan yok lan, ne slotu lan? Bir dakika dur kardeşim. Skin case hadi bakayım. Ulan ona bile param yetmiyor. Allah belanı vermesin senin ya. Ha dedim gitti anasını satayım. Gene gitti dedim müşteri. Oo mucize doktor nasılsın abi? <laughs> İyi misin abi? İyiyim kardeşim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ay vallahi eyvallah teşekkür ederim abi, ben deyim. Lan manyak lan kardeşim burada. Oo kolboy. <laughs> Ne yapıyorsun lan manyak? Şş, şş, şş. Lan cevap versene. <laughs> Boş ver kardeşim, bunlar yüzsüz pezevenkler. Lan ne yapıyorsun lan? Lan kardeşim şerefsiz lan. Lan gel lan buraya. Dur dur nereye gidiyorsun? Nereye nereye gidiyorsun? Gerizekalı nereye gidiyorsun? Bak klavyeyi çalıyor pezevenk. Ulan bu hırsızlar var ya. <laughs> Ulan bu pezevenkler yok mu? Hangi bak ibneye bak, gitmiş bunu çalmış. Deli olacağım ya. Oğlum var ya bu harbi iyi para gelecek lan bundan. Şş, hala oturuyor oğlum kadın. <laughs> Anasını satayım. Şey gelmiş. Parayı vermedin abla. Şş, bak o kadar oturdum parayı vermedim. Parayı vermedin. Parayı vermedin. Gerizekalı. Oğlum bu surat ne lan kardeşim? Surata bak. <laughs> Gerizekalı. Parayı vermedin.
Ananı satayım gerizekalı. Bu arada böyle bir şey olamaz. Sen nesin sen abla? Bruce Lee misin sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerizekalı, altmış dolarımı ver. Pezevenk, zaten param yok. Dur abla. Aa, hemen açıyorum abi, hemen açıyorum. <laughs> Hemen şu, şu şunu da ödeyeyim kardeşim. Kaç para? O dört dolar iyi de iyi. Çok fazla gelmiyor en azından. Kapat şunu. Hemen açıyorum abla, bir dakika. Abi seninkini de açtım. Onunu satayım kardeşim, dört saat ne lan? Bak fiyatları yükselttim ya. Hiç umurumda değil o bile değil oğlum. Parayı nasıl olsa. Oğlum çok pis lan bura şu an. Dur bir dakika temizleyeyim şurayı. <laughs> Şu, şu ayak izini sileyim abi bir dakika. Şunu hemen şunu da abi. Eyvallah. Parayı vermeden gidiyorsun abla. Ablacığım parayı vermiyorsun parayı. Bak parayı parayı vermiyorsun parayı diyorum. Anlamıyor musun sen bak. Pezevenkliğin ne anlamı var? Salır oğlum. Gerizekalı, yirmi iki dolarımı ver. Eyvallah bak reis ya, bak Meksika karteli. <laughs> Bak reis ya. Eyvallah abi, Allah'a emanet. Kendine iyi bak abi. Teşekkür ederim geldiğin için. Mucize doktor gel gel gel. Gel la gir la. Belanı. Sigara lan, doktor hiç sigara içer mi lan kardeşim? <laughs> Ha, Trump kesin buraya gelecek. Evet bakalım. Bakalım gelecek mi? <laughs> Allah belanı vermesin. Allah! Koş lan. Ne koşuyorsun oğlum manyak? Oğlum ne yapıyor lan bu? Bu. <laughs> Burada bir şey var. Burada koku alıyor. Gel lan buraya. Tuk. Dur şu ablanınkini açayım kardeşim. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş. Hemen baba şunu aç baba. otuz dakika ne be abi, abla bu ne ya? otuz dakika için mi geliyorsun? <laughs> Gene başım döndü bak kardeşim. yüz altmış üç dolarım var. Çok iyi. Buraya mı giriyorsun abi? E reis ya. Niye bok gibi diyorsun lan benim dükkanıma? Eyvallah ablacığım, teşekkür ederim. on bir dolar on bir dolardır. Anasını satayım, biz böyle var ya nah gelişiriz bu arada. Bak otuz dakika açtırmayın. otuz dakika. <laughs> otuz dakika açtırma abi. Biraz yüksek açtır ki. Hiç kımıldamıyorum. Kımıldamıyorum. Ne oluyor? Allah belanı vermesin ya. Deli olacağım şimdi ya. Dur kardeşim, şuna kaç param var şu an? yüz seksen üç. Dur ya. Deli olacağım. Elektrikler kesilip duruyor. <laughs> Çıldıracağım ya. Salağın oldu ya. Şimdi bak kardeşim, ee, hemen dükkan açık zaten, tamam mı? Ne demişler benim hakkımda? Aha bak, eğlenceli bir yer. Bu bak, bu reis ya. <laughs> Bu arada kardeşim aramızda kalsın, bu yorumu ben attım. <laughs> Fake hesaptan. <laughs> Kusura bakmayın kardeşim yani. Bu pezemeklerin hepsi bir iki atmış. Açıyorum abi, açıyorum. Pardon abi, abla abla. <laughs> Kusura bakma abla, açıyorum. Ulan bir saat açtırmayın bu oğlum. Biraz yüksek açtırın ki para gelsin ya. Hadi otur bak, kalkma hemen lütfen. Heh reis ya. Miyav. Oo kebap kardeşim. İyi misin, rahat mı? <laughs> Uzat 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 uzattı. Kaç para? Ka ne kadar uzattın? Bir saat. İyi iyi güzel, iki saat kardeşim. Uzat lan. Oo abla hoş geldin abla. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyur abla. Seni buraya hemen alalım abla. Başka koltuk yok zaten. <laughs> Başka yere alamam. Onun için otuz dakika. Abla bak ee... ulan hiç de güvenmiyorum şimdi bunlara. Bir dakika bak kardeşim. Şu masayı mı alsam ilk önce, öbürlerini mi alsam acaba? İyi bence ikisini de alayım, para biriktiririm. Bu niye ışık yanmıyor? Işık niye yanmıyor oğlum? Aç ışığı aç. Oo ikisi aynı anda para verecek. İyi para gelecek bu arada. Oo otuz altı dolar. Oo iki yüz otuz dolar. İyi la iyi. Oğlum niye ışık yanmıyor? Allah Allah. Burayla mı alakası var acaba? E hani yanmıyor? Oğlum nasıl yakıyoruz bu işi? <laughs> R ile mi ne? F. Sağ tık, sol tık. Oğlum bu ışık niye yanmıyor? <laughs> Gündüz olduğu için falan mı acaba? Yo her zaman gündüz aslında. <laughs> Abi. Lan versem mi şunu? Ya da siktir et ya. Şuna vurayım da gelip patlatmasın pezevenk. Kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş kardeşim. Şimdi bak baba, ee, iki yüz otuz dolar mı? Hatta dur ya, dur yemek yiyeyim oğlum, enerjim yok. Öleceğim lan şimdi. Ye baba şunu, tamam mı? iki yüz on dolarım var. Ee, bunu alma.
Ah, old computer. Bunu al baba, tamam mı? Bunu koy. doksan dört dolarım kaldı. Ne olacak şimdi? Monitör, monitör bir de. Oğlum bu değişmiş ya. Anasını. Aa, lan bayıldım. <laughs> Hay Allah belanı vermesin be. Deli olacağım şimdi ya. Aha benim karı gelmiş. Lan çocuk. <laughs> Lan büyümüş lan benim çocuk kardeşim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Şşş, ne oldu? Çocukla etki. Send job. İşe gönder. Göndereyim. Bu ne? Çocuk yap. Daha fazla çocuk. <laughs> Ulan bir tane daha çocuk yapaydık. Para. Oo altmış yedi dolar. Eyvallah. Tamam dinlen kardeşim sen. Ben sen rahatta kal. Dur şu dolabı da doldurayım ben. Al kardeşim, dolabınız da dolu. Al. Daha ne istiyorsunuz anasını satayım. Her şey var. Ben bir gideyim kardeşim şeyime. Neydi? İnternet kafeme. Hemen dönerim size. Anasını satayım kardeşim, ben çocuğu işe gönderdim. Bu burada salak dileniyor lan bu kardeşim. <laughs> Lan manyak mısın? Allah! <laughs> Lan köpek geliyor zannettim. Şşş, oğlum niye dileniyorsun? Bir de post cihazı da var. <laughs> Anasını satayım. Oğlum sen kartla mı geçiriyorsun lan dilencilikten? Manyak lan bunlar kardeşim. Ağzına sıçtığımız salağa. Kolay gelsin memur bey. <laughs> Bir tane yemek yiyeyim. Tamam. Bu arada kardeşim dur bir dakika, şu alta mı neydi, alt mı? Dur şunu aç da. S X. Aha bak şu gel. Dur şu kadının şeyini açayım da. Abi pardon. <laughs> Açtım abi. Bak kardeşim şundan çıkayım. Şunları yükseltelim ki iyi para gelsin oğlum. Bak kafe. İnsanlar bahşiş kutusunda daha fazla para bırakır. Para bırakır bırakır. <laughs> Tamam. Kafenize daha fazla müşteri. Ah bak bunu da al. Oh. Anan yetmiyor ki. Allah belanı. Yetenekler. Kaç tane? dört yeteneğim var oğlum. Enerji yükselt. Açlık, enerji, kuvvet. Okey. Hemen şunu açayım kardeşim. Açıyorum açıyorum abla bir dakika. Abi pardon. Sınırsız açtırıyor oğlum bazıları. Çok iyi lan. Vallahi çok iyi ha. Bu ne lan kardeşim? İlk kez gördüm lan bu tarz adamı. Parayı vermedin. Parayı vermedin. Uzun. <laughs> Parayı vermedin. Gerizekalı. Ya bu ne kardeşim? Tek atıyor ya. Al işte gitti para. Ama oturmadı ki o fazla ya. Harbi lan fazla oturmadı. Şu çöpleri temizleyeyim. <laughs> Bugün kardeşim şu şeyi yapacağım bak. Yeter yani, deli olacağım. Artık bir tane masa kuracağım kardeşim buraya. Deli olacağım çünkü yani, anladın mı? Eğil şunu da al. Heh. Hemen açıyorum abla bir dakika. Kaç param var? Bir dakika şunu hemen açayım. Bakayım kaç param var. Kaç param var kardeşim? altmış dolarım var. Para gelmiyor ki. Anasını satayım. Para gelmiyor para. Param yok para. <laughs> Oo bok gibi kokuyor içerisinde. Çok güzel. Bak bahşiş kutusu almam lazım. Bir dakika kardeşim bak. Kapat şunu iki dakika. Bu değil bu değil. Hayır. Bir dakika bu muydu? İstekli. Hayır hayır bu değil. Bu. My Cafe. Yok bu da değil. My Cafe. Heh bu. Adam çalıyor. Pezevenk gel lan buraya. <laughs> Lan nereye gidiyorsun lan gerizekalı adam otururken? Kaçıyorsun bak şu an kaçıyorsun. Para vermedin para. İbne para vermedin. Sen de para vermedin. Sen de sen de para vermedin. on yedi dolar mı ver pezevenk. Deli olacağım şimdi ya. Bu hırsızlardan bıktım kardeşim ya. Geliyor adam bu arada. Aa! Vurma. Paramı aldım. Pezevenk bana niye vuruyorsun? Ee, aynen. Aynen aynen. Bak bir de doksan beş dolar. İbneye bak ya. Öğeler. Heh bak bahşiş kutusu. Kaç para diyor lan buna? Oğlum bu kaç para diyor lan? iki yüz doksan dört dolar ne kanka Allah için ya.
Allah Allah. Dur şundan boş ver şu an başörtüsü. <laughs> Şu an başörtüsü alacak param yok kardeşim. Kaç derece içerisi? Sıcak diyor ya. Var mı? Oğlum var mı? Solucan demek değil mi? Worm muydu yoksa? <laughs> Ben mi yanlış biliyorum? yüz yetmiş üç dolar. Ne kaldı? Dur şimdi şu sandalyeyi biriktireceğim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Monitör var mı kardeşim şu an ileride? Bakayım kardeşim var mı? Aa var. Kaç para kaç para kaç? yüz yirmi dolar. Al baba bunu. Ah iyi güzel güzel. Tamam monitör de tamam baba. Tamam mı? Aa, kasam da var zaten. Elimde duruyormuş. <laughs> Canda... Bak baba patlatacak o ibne. Patlatma ağzına sıçarım ha. Patlatma ibne. Bunu al baba tamam mı? Bunu da at gitsin buraya. Bunu da at. Açayım abi bir dakika. Hemen açıyorum hemen açıyorum. Kusura bakma abi. Bir e, markete gidip geldim. <laughs> elli üç dolarım var. Kaç paraydı şey? Anasını satayım. Çık bir şuradan. Kapat şunu. Bu değil bu değil. Lan bu da değil. <laughs> W W oğlum ha. Zamazor. Oğlum üç yüz yirmi sekiz T L çok pahalı ya. Dolar, T L, Euro, <laughs> Arap dinarı. <laughs> Kaçıyorsun bak. Kaçıyorsun. Kaçıyorsun kardeşim bak. Kaçıyorsun. Gelsene beni takip etsene. Allah için dur. Gel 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 gel. Gel kardeşim gel. Şunu al baba. Gel gel yaklaş yaklaş gel gel gel. Ben de döveceksin değil mi? Neredesin? Neredesin? Nereye gitti lan bu kardeşim? İbne ya. Aldı kaçtı parayı. Aa burada. Ne yapıyorsun lan? Eee pezevenk on altı dolarımı. Abi senin ooo kardeşim seksen dokuz dolar. Ver paramı. Eyvallah kardeşim, Allah razı olsun. Oo hoş geldin abi, hoş geldin. <laughs> Bir dakika kardeşim şunu al. Açıyorum abi, açıyorum. Hemen açıyorum abi. Hemen aç baba bunu da. Bakalım kardeşim. Oğlum ben almak istiyorum bugün şu kasayı ya. Harbi diyorum almak istiyorum. Bak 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 bak. Baniye bak, baniye bak. Hop hop hop. Görüyor musun kardeşim nasıl bana yapıyor? <laughs> Bu da bugün patlayacak kardeşim. Korkuyorum buna. <laughs> Bunu geçen bozuldu kardeşim. Bunu tamir ettirdik ya. Adamın eli yandı şurada. Arasına soktu kardeşim. Az kalsın çarpılıyordu adam. Patlayacak bugün de bu. <laughs> Buradan geçen biri ölecek kardeşim. Burada sonra benim başıma gelecek. Benim başıma kalacak. <laughs> Bak gene deton olmaya başladım. Oo hoş geldin abi. <laughs> Gel abi açayım hemen. Oo üç saat. Sen kaç paralık açtırdın abi? Kaç? Oo otuz iki dolar. İyi iyi güzel güzel. Bunlardan iyi para gelecek şimdi. Abi hemen kalkma da biraz bir tane masa alacağım be abi. <laughs> Kardeşim şimdi bir tane yemek yiyeyim. Tamam mı? Öleceğim, az kaldı çünkü belli yani öleceğim. <laughs> Kardeşim başka var mı bir şey? Kardeşim bak. Eee anasını satayım gene geldi. <laughs> Kardeşim sen dün dün değil hatta geçen geçen burada kavga etmiştik biz. Hayırdır kardeşim? <laughs> Ne bakıyorsun lan? Gene mi kavga edelim oğlum? Şşş, kafayı koydun mu? Öl lan, itekleme lan kardeşim. Manyak, neyi itekliyorsun lan? Oğlum neyi itekliyorsun lan? Hı? Kaslısın diye kendini bir bok mu zannediyorsun lan? Bizde de kas var. Dur adamı vuracağım şimdi yanlışlıkla. Dur abla geç sen. Abla içinden geçme. Cin misin nesin ya? Vurma vurma. Vurma vurma. Vurma vurma. Pardon pardon özür dilerim tamam. Lan senden korkan senin gibi olsun lan. Takmışın yüzüğü ibne. Eee, ee, bak böyle kalırsın işte. E, ne oldu lan? Ee, kafanı salla. Anasını satayım adam gitti. <laughs> Kaçıyor adam kaçıyor. Adam kaçıyor. Şşş, kaçma kaçma kaçma. Sende çok para var oğlum. Kaçamazsın sen. Yo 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 yo. Nereye nereye kaçıyorsun sen? Öbürünün kardeşisin değil mi ibne seni? <laughs> Gel gel yaklaş yaklaş. Kovala kovala. Öbür adam inşallah parayı vermiştir kardeşim. Parayı vermiştir diye düşünüyorum ben. Veriyor musun parayı? Ya reis bak kral ya. Adam parayı vermedin. Parayı vermedin. Parayı vermedin parayı. İkinizin de içinden geçeceğim şimdi bak. Tam tam diyordum. Ne güzel parayı vermedi.
Oğlum bir de yüz yirmi bir dolar. Vay pezeve. O üç yüz otuz sekiz. Al kardeşim, al al al. Allah'a bin şükürler olsun. Masamız hayırlı olsun kardeşim. Oh, çok iyi çok iyi. Tamamla. Şimdi o deve gelecek, tamam mı? Kafasına vuracağım şimdi bu beyzbol sopasıyla. İzle kardeşim bak. Hemen şurayı temizleyelim o gelene kadar. Daha gelmiyor kardeşim. Hemen aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç kardeşim, aç aç aç. İki tane bir de onun üstünü satayım. Aç bunu. Bunu da aç. Şimdi bekliyoruz kardeşim. <laughs> Bakalım gelecek mi? <laughs> Şuradan geliyor pezevenk. Bakalım geri gelecek mi kardeşim? Ee, ne ne. Abi bir daha açtı. Bir dakika abi, bir dakika, bir mal bekliyoruz. Şey, davet gönderip durma ya. <laughs> İstek gönderme kardeşim. Bakalım gelecek mi? Evet, bekliyoruz şu an. Aa, geliyor geliyor geliyor. Gel gel kardeşim, gel gel. Şş, lan dönme lan geri. <laughs> Gel buraya, gel gel. Gel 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 gel. Gel. Ee, gerizekalı. <laughs> Şş, gitme gitme. Deveyi bırak deveyi. Eziyet etme deveye. Gerizekalı ne yapıyorsun? Şş, bana bak bana. Bu ne lan kardeşim? Patlatma! Patlatma! Alanı satayım senin ben. Tamam, bugünlük bu kadar yeter kardeşim. Parayı vermiyorsun sen. Ben burayı düzenlemem kardeşim, haberiniz olsun. <laughs> Öbür videoya düzenleyeceğim burayı yani. Zaten yeni şeyimiz de hazır. Geldi o da bak. Yani yapmam kardeşim. Şimdi hiç uğraşamam bununla, anladın mı? Koy şunu şuraya. Al bunu. Zaten yeni şeyimiz de hazır kardeşim, tamam mı? Ben daha da yapmam. Hadi kendinize iyi bakın kardeşim. Videoyu beğenmeyi, <laughs> abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.